Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi GTA San Andreas'te birinci serimi çekiyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ikinci seri, üçüncü serisi gelecek arkadaşlar GTA San Andreas'in. Evet arkadaşlar, şimdi jetpack nasıl kullanılır? Diğer adıyla Rocketman nasıl kullanılır? Video göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yazılışını ben size hemen göstereceğim. R O C K E T M A N Rocketman yazarak arkadaşlar karşınıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir madde çıkıyor ve bununla nasıl yukarı çıkıyoruz? Evet, boşluğa basıyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi yukarı çıkıyorum. Evet. Yukarı çıktım. Ve ileri gitmek için de arkadaşlar W tuşuna basıyorum. Evet. W tuşuna basarak da ileri gidiyorum. Şimdi boşluğa basıyorum. Yine şimdi S'ye basıyorum. S'ye basarak arkaya gidiyorum. Böyle kullanımlı bir icat yapmışlar arkadaşlar oyunda. Evet. Böyle yukarı çıktığınızda mavi mavi dönüşüyor arkadaşlar. Alevleri altta kaldığınızda sarıya dönüşüyor. Evet. Size şöyle bir yeniden göstereyim alttan falan. Evet. Bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda jetpack nasıl kullanılır diye bir video çektik arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.